Bana anlatacağın bir şeyler yok mu?
Zaten biliyorsun değil mi?
Tahmin ediyorum ama bilmiyorum.
Çenesi düşük Deniz kesin anlatmıştır. Onun bildiğine hiç kuşkum yok. Ağzımı arayıp duruyor kaç gündür.
Ama ben senden dinlemek istiyorum Işık. Anlat bakalım.
Oğlum, ne yapacaksın Allah'ın Ankara'sında? Denizi yok, bir şeyi yok.
Deniz'i görmek için buraya gelirim artık.
Ya aynı şey mi her an görmek varken?
Belki ara sıra sen gelirsin.
Ha bekle bekle gelirim. Hiç umutlanma.
Gelirsin, gelirsin. Bensiz yapamazsın sen.
Sana öyle geliyor musun Harun Bey? Şaka bir yana Harun, asıl bu mesele nasıl canımı sıkıyor bilemezsin.
Bir süre buralardan uzaklaşmam şart Deniz.
Çok mu seviyorsun o hayırsızı? Aslında seni anlıyorum biliyor musun? Herhalde Defne beni reddetseydi kendimi Tibet'te bulurdum. Sen gene iyi Ankara'ya gidiyorsun. Ankara iyidir ya. Ama işte bir de denizi olsaydı işte o zaman her şey çok güzel olurdu.
Kapa çeneni Deniz.
Harun için çok üzüldüm şimdi.
Bir de beni düşün. Mahvoldum.
Hiç mi umut yok?
Harun'u çok seviyorum ama o şekilde değil.
Yoksa başka biri mi var? Artık sır mı saklıyoruz? Peki. Madem öyle ben de sır tutmaya başlıyorum.
Aşk olsun Defne.
Benimle alakalı her şeyi bilmiyor musun? Deniz meselesini gelip hemen sana anlatmadım mı?
Anlattın.
E öyleyse.
Mesele Yaşar. Bir süredir onunla yakınlaştık.
Ve bana söylemedin.
Çünkü ona karşı tepkilisin.
Haksız mıyım?
Yaşar arkadaşlarına benzemiyor.
Kime benziyor? Bize mi? Hayır, bize de benzemiyor. Onunla ne yapacaksın Işık? Aklını mı kaçırdın?
Yaşar çok iyi bir insan. Hakkında kötü konuşmana müsaade edemem.
Öyle mi? Ne yaparsın peki?
Onu sonuna kadar müdafaa ederim.
Bana bile mi?
Evet, sana bile.
Onun için çocukluk arkadaşını bile kıracaksın demek. İyi, burada ne işin var o zaman? Ben gideyim bari.
Defne!
Çocuk dürüst birine benziyor. Ama kötü bir sağ grubun içinde.
Seni hırpalayan grup yani. Daha ne olacak?
Nereden takıldı bu kız anlamadım ki.
Kızmak çare değil biliyorsun. Daha evvel de yaşandı böyle şeyler.
Nereden takıldı diye düşüneceğimize, neden mani olamadık diye düşünelim. Kız dışarıda gezip tozuyor, evdekilerin haberi yok.
Sen babası olarak alakadar olsaydın o zaman.
Bilsem olurdu. Zaten evde olsaydım bu durum olmazdı. Sende otorite eksikliği var Nezahat.
Gördük otoriteni. Yasemin evden kaçtı, ruhun bile duymadı.
Sakin olun ya. Ne oluyorsunuz? Ben kavga edin diye çağırmadım ki sizi. Işığı düşünmeniz lazım. Siz kendi meselenizle meşgulsünüz. Bence kızın üstüne gitmeyin. Karşınıza alıp nasihat çekmeyin. Ama gözünüz üstünde olsun. Denizden ne olup bittiğine dair haber alırız. Bu meseleyi bilin istedim. Fazla belli etmeden onu kontrol etmemiz lazım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.